Selamun aleyküm arkadaşlar. Geçen videomuzda Fatiha suresinin talimini yapmıştık. Hatta nerelerde okumamız gerekir diye de değinmiştik hatırlarsanız. Ve o videoda şunu söylemiştim. Yemek duasından sonra da Fatiha suresini okuruz arkadaşlar demiştim. Peki kimler yemek duasını biliyor? Ya da kimler yemek duasını öğrenmek istiyor? Hadi o zaman öğrenmek isteyenler ya da ben yeni bir yemek duası öğrenebilirim diyen varsa buluşalım. Evet arkadaşlar, yemek duasına başlamadan önce kısaca bir yemek yeme adabına da değinmek istiyorum. Eminim hepiniz biliyorsunuzdur ama ben yine de hatırlatmak isterim. Öncelikle yemek yemeden önce ne yapıyorduk? Ellerimizi bir güzel yıkıyorduk değil mi? Zaten bu koronadan dolayı sık sık ellerimizi yıkamamız gerektiğini biliyorsunuz. Hele hele yemekten önce kesinlikle yıkamalısınız. Yoksa elinizden mikroplar ağzınıza girer, karnınız ağrır arkadaşlar. Daha sonra sofraya geldiğiniz zaman eğer aile büyükleriniz hala sofrada değilse onları bekliyorsunuz. Onlar gelmeden yemeğe hemen başlamıyorsunuz. Aile büyükleriniz de sofraya geldikten sonra kaşığı sağ elinize alıyorsunuz. Ve anahtar kelimemizi söylüyoruz arkadaşlar. Her işin başı neydi? Bismillah. O zaman Bismillahirrahmanirrahim diyerek sağ elimizde bulunan kaşıkla önümüzden önümüzden yemeğe başlıyoruz arkadaşlar. Ve tabağımızda artık yiyecek bırakmıyoruz. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tabağını ekmekle sünnetler, tıpkı o tabak hiç kullanılmamış gibi yapardı. Bizler de öyle yapalım, olur mu? Eğer tabağı benden daha iyi kimse sünnetleyemez, ben daha iyi temizlerim diyen varsa haydi o zaman bekliyoruz yoruma. Evet arkadaşlar, tabağımıza yemek bırakmamaya özen gösteriyoruz. Eğer evimizde artan yiyecekler olursa da sokak hayvanlarını unutmuyoruz. İçine ekmek doğrayarak, bir kaba da su koyarak sokaklardaki hayvanlara verebilirsiniz. Evet, kısaca sofra adabına değindik. Daha detaylı bir şekilde eminim öğretmenleriniz, anneniz, babanız size anlatmıştır. Ben size yemek duasını öğreteceğim. Bize bunca nimetler veren, bu kadar güzel nimetlerle soframızı süsleyen Allahu Teala'ya verdiklerinden dolayı nasıl teşekkür edeceğiz? Onu öğreneceğiz aslında. Hadi o zaman yemeğimiz bittikten sonra yemek duası etmek benim miniklerimden olsun. Tamam mı? Hadi bakalım başlayalım.
Aç bakalım elleri. Aç aç. Hala açmayan var. Açsın mı elini? Tamam. Herkes elini açtığına göre hazırsak teşekkür etmeye, yemek duamızı okumaya başlayalım. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî ed'amena ve sekana ve cealena minel müslimin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat ya Resulallah. Artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin. Allah'ım varsın, birsin, gönlümüzde nursun. Bu sofradakiler Mekke, Medine görsün. Allahümme zid ve la tenkus bi hürmetil Fatiha. Eğer Fatiha suresinin talimini izlediysen ya da ezberinde Fatiha suresi varsa işte tam şimdi Fatiha suresi okuma sırası arkadaşım. Aç ellerini, Fatiha'nı oku ve amin de. Hadi bakalım. Bu videoyu gören görmeyene söylesin. Görenler de beğenip kaydetsin. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.